MasterChef macerasıyla birlikte ünlenen, sevimli ve sempatisiyle de gönüllerde tat kuran Şırdancı Mehmet artık İzmit'te. Biz de şu an kendisiyle birlikteyiz. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Şubelerimizi açmaya devam ediyoruz. on yedinci şubemizi açıyoruz. Ve İzmir halkı için e, hayırlı olsun. Çünkü İzmir çok güzel. Biz de dedik ki Şırdancı Mehmet'in olması gerekiyor ve Kocaeli'de ilk şubemizi açtık. on yedinci şubemizi burada açtık ve dünyanın her yerinde şubeler açmaya devam ediyoruz. İzmit için hayırlı uğurlu olsun. Ne diyoruz? İzmit bekle, Şırdancı Mehmet geliyor. Artık İzmit düşünsün. Biz buradayız.
Valla harika bir yer. Hayırlı uğurlu olsun. Yani topluluk güzel. Her şey güzel. Hayırlı olsun. Allah bol kazanç versin diyorum.
Kocaeli Çukurovalılar Dernek Başkanı Erdoğan Davut. Şırdan bizim memleketin yemeğidir, Adana'nın yemeğidir, Çukurova'nın has yemeğidir. Mükemmel olmuş. Konsept olarak güzel, yer olarak da güzel. Baktığımızda da ellerine, emeklerine sağlık.
Ömrümde ikinci şırdan denemem ama gerçekten çok güzel şırdan. Ben arka sokakta oturuyorum. İnşallah bundan sonra hep buradayız.
Vallahi çok güzel oldu. Yani iyi ki de olmuş. Hem de yakınız burada. Her zaman geliriz inşallah. Herkesi de bekliyoruz.